Genelde bu tarz elbiseler dikiyorum. Ağırlıkta tadilat, boş vakitlerimde elbiseler dikiyorum. Çocuk kıyafetleri, şu tarz elbiseler. Bu şekilde kız çocuğu için sivitler dikiyorum. Şu şekilde kapşonlu bebekler için üstler, böyle takımlar dikiyorum. Bu tarz parça kumaşları değerlendirmek adına bu şekilde tokalar dikiyorum. Şöyle şu tarzda bileklikler tasarlıyorum. Instagram'dan Büyükşehir Belediyesi'nin mercek kurslarının reklamlarını gördüm. İşin açığı çok heyecanlandırdı beni bu. Çünkü biliyorum ki işin arkasında büyükşehir varsa gerçekten çok güzel bir proje. Gittim mercek kurslarına. Oradaki hibe programından yararlandım. Makineler aldım. Hiç hesapta yokken, hiç aklımda yokken bu iş yerini açtım. Şimdi çalışıyorum, kendi paramı kazanıyorum. Çok mutluyum. Dikiş sektöründe makineler olsun, kumaşlar olsun çok fazla pahalı. Yani işin açığı bu hibe programı olmasaydı ben cesaret edemezdim böyle bir şeye. Çünkü gerçekten çok maliyetli. Ama 4 tane makinam, ütüm, ütü masam ve birçok ufak tefek malzemeler aldım bu hibe programı sayesinde. Ve bunun bana çok fazla artısı oldu. Bu kursa başladığımda benim işin açığı kafamda şöyle bir şey vardı.
Biraz daha işimi ilerleteyim, biraz daha profesyonelleşeyim diye. İlk mercek kurslarına gittiğim zaman hakikaten çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Çünkü böyle bir ortam hiç beklemiyordum. Ortam çok güzel ve makinalara gerçekten görünce şok oldum. O kadar güzel kaliteli makinalar ki hiçbir şey yapmadan evimde oturuyorken birkaç ay sonra böyle bir şey yapmak gerçekten hiçbir belediyeye nasip olmayan bir şey. Bunu Büyükşehir Belediyesi başarıyor. Gerçekten kadınların yanında. Ben yaz döneminde orada eğitim gördüm. Kursiyerlerimiz susar, hava çok sıcak. Onlara içeceğin haricinde limonatasıdır, çayımızdır, kurabiyemize kadar düşünülürdü. Tabakla kurabiye konurdu mesela. O çok ufak bir detay ama çok anlamlı bizim için. Bu değer gördüğümüzü gösteriyor. Gerçekten değer gördüğümüzü gösteriyor. Ben bir dükkan açacağımı, kendi paramı kazanacağımı, insanlarla böyle sosyalleşeceğimi gerçekten hayal bile etmiyordum. İşleyiş o kadar güzel gitti ki ve Büyükşehir Belediyesi o kadar güzel imkanlar sundu ki ben hayal etmediğim bir şeyi şu anda gerçekleştiriyorum. Gerçekten yoktu hiç şeydi ama belediyemiz o kadar güzel yönlendirdi ki ve ben gerçekten buradan başkanımıza defalarca kez teşekkür ediyorum. Hakikaten hayallerimin ötesinde bir şeyi yaşıyorum şu anda. Bu kurs sayesinde hem meslek edindim hem de kendi işimi kurmanın mutluluğunu yaşıyorum. Kendi işim oldu ve kendi paramı kazanıyorum. Bütün bunlar Büyükşehir Belediyesi ve mercek kurslarının sayesinde çok teşekkür ediyorum hepsine.
Mercek Mesleki Eğitim Merkezi'nde giyim üretim teknolojileri kursu sadece bir tanesi. Ama burada kadınlara çok daha fazla destek verildi. Kursumuzdaki usta öğreticilerimiz ellerinden geldiğince hem pratik kesim hem de kalıp üzerinden kesim öğretip kursiyerlerimizi sadece evde bir şeyler üretmeye değil, böyle atölyeler kurmaya ya da tekstil fabrikalarında çalışmaya da uygun yetiştiriyorlar. Funda Hanım da kursiyerlerimizden bir tanesi. Kendi dikim evini açmayı istedi. Biz de bu konuda destek olduk kendisine. Küçük çaplı terzilik işlerinden, işte paçaydı, ne bileyim kesimdi, daraltmaydı gibi işlerin dışında da hem de kendi modayı da tasarlamak istedi. Çevredeki kolu, komşu ve vatandaş da Funda Hanım kapısını çalıp artık şöyle bir tasarım istiyorum deyip buraya gelip kendileri çizip, kesip, dikip sonra da burada mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. Bunu görmek de bizim için çok mutluluk verici. Kursiyerlerimiz sadece sosyalleşmek amacıyla girdikleri Mercek Mesleki Eğitim Merkezi'nde eğitimler devam ederken hayallere de aslında ulaşıyorlar. Hayal kurmaya başlıyorlar. Ürettikçe, önlerine çıkan o ürünleri gördükçe daha fazla hayallerini gerçekleştirmek üzerine adımlar atıyorlar. Bizler de onların bu hayallerini gerçekleştirmek üzere onlara destek veriyoruz. Mercek Mesleki Eğitim Merkezi'nin 7 şubesinde de hem gençlere hem kadınlara hem meslek edinmek isteyenlere, mesleğini değiştirmek isteyenlere, mesleğini geliştirmek isteyenlere kapımız sonuna kadar açık.
Ne yapacağını bilmeyen gençlerimiz de geliyorlar ve biz onları aslında birazcık da mentörlük olarak da mesleğe yönlendirmiş oluyoruz. Meslek edinmek isteyen tüm vatandaşlarımızı Mercek Mesleki Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz.